Hayır, çocuklar hiçbir yere gitmiyor. Hepsi burada kalacak.
Bırak Çınar, tamam.
Pekala Zümrüt Hanım. Nasıl isterseniz öyle olsun.
Her şey yolunda gidecek, hiç merak etmeyin.
Umarım. Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz. Hadi biz de geç kalmayalım, misafirlerimiz var.
Misafir mi?
Evet. Münevver, Yiğit, Pınar, Murat.
Öyle mi? Sen mi çağırdın?
Evet, en zor günlerimizde yanımızdaydılar. Mutluluğumuzla paylaşsınlar. Hem bir şeyler yer, sonra da sohbet ederiz.
Mürvet ablaya haber verdin mi peki?
Merak etme. Her şeyi hallettim. Gel bakayım buraya. Çok özledim seni.
E Çınar, bütün gün birlikteyiz.
Ama ne yapayım? Dokunamadım bile. Yan yana olmak yetmiyor bana.
Ben de seni çok özledim.
Mürvet, birileri mi geliyor?
Evet Zümrüt Hanım. Çınar Bey'imle Toprak Hanım'ın misafirleri var.
Kimmiş?
Ah, geldiler herhalde.
Hoş geldiniz.
Canım.
Hoş geldiniz.
Misafir dedikleri bunlar mıymış?
Benim de haberim yoktu. Ama iyi düşünmüş çocuklar.
Hoş geldin.
Hayırdır Zümrüt Hanım, canınız mı sıkıldı?
Yo, sadece biraz yoruldum o kadar.
Katılmak zorunda değilsiniz. İsterseniz yorgunum deyip odanıza çekilin. Durumunuz malum. Anlayışla karşılayacaklardır.
İdare edebilirim Necip Bey.
Teşekkür ederim. Geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Zor günlerimizde yanımızda oldunuz. Büyük bir aile olmak ne demekmiş öğrendim sayenizde.
Allah'a çok şükür. Böyle bir aradayız. Zümrüt Hanım da istediği oldu değil mi Zümrüt Hanım? Kocaman bir aile olduk bak.
Evet, bizim için de iyi oldu. Evler, sofralar kalabalıkla daha keyifli oluyor. Siz de bizi şenlendirdiniz. Sağ olun.
Kız Allah Allah, niye uğraşıyorsun öyle bıçağına bıçağına? Boş ver. Rahat rahat kendin gibi ye.
Resmiyete hiç gerek yok. Rahat olabilirsin. Afiyet olsun.
Ay, Şermin, çocuklarla benim yemeğimi üst salona çıkaralım lütfen.
Neden?
Çocuklar bu kadar kalabalıkta yemeğe alışık değiller de ondan Çınar.
Yo, çocukların keyfi gayet yerinde. Ama senin değil herhalde.
Yoruldunuz mu yoksa Zümrüt Hanım? Ağrınız varsa ilacınızı alın isterseniz.
Hayır Necip Bey, sadece bu kadar kalabalıkta yemek yemeye alışık değilim de ondan.
Ya sen alışık değilsen git, çocukları niye bırakmıyorsun?
Şermin ne dikilip duruyorsun hadi. Mürvet, sen de Çınar Berk'le Lale'yi al. Toprakçığım, Kaan sizinle kalabilir.
Hayır, çocuklar hiçbir yere gitmiyor. Hepsi burada kalacak.
Bırak Çınar, tamam.
Pekala Zümrüt Hanım. Nasıl isterseniz öyle olsun.
Size afiyet olsun.
Gördün mü bak karıyı. Ha gene boğazımıza dizdi yani şurada.
Teyze lütfen.
Ne teyze lütfen. Çocuklar babalarıyla oturamayacak mı? Sofraya oturamıyorlar ya.
Çınar Bey'im, ne yapayım?
Çocukları götür kızım. Zümrüt Hanım'ın kusuruna bakmayın. Bu sıralar biraz üzgün.
Estağfurullah.
Neyse canım. Biz yemeğimize bakalım. Mürvet abla sen al çocukları hadi.
Ben hemen geliyorum.
Lanet olsun.
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Çocuklarımı nasıl kaldırırsın benim soframdan?
Siz nasıl bana sormadan misafir çağırıyorsanız ben de ne yapıyorsam onda özgürüm. Anlaşıldı mı? Şimdi izin verirsen torunlarıma yemek yemek istiyorum.
Bu bir aile yemeğiydi. Bunu berbat etmeye hakkın yok.
Benim torunlarımın aşağıdaki misafirlerle hiçbir alakası yok. Unutma Çınar, torunlarımın sorumluluğu hala bende. Ve torunlarım kiminle muhatap olup olmayacağına ben karar veririm. Bu konuda tartışmayalım Çınar.
Lale de Çınar Berk de benim çocuklarım.
Çınar. Bırakalım. Zümrüt Hanım bugün torunlarıyla yemek yemek istemiş. Bırakalım yesinler.
Gelin çocuklarım.
Hadi biz de aşağı inelim. Misafirlere ayıp olmasın.
Tamam. Afiyet olsun. Şimdilik.
Afiyet olsun Zümrüt Hanım.
Sağ ol Toprak.
Çınar durur musun lütfen? Sakin ol.
Ya Toprak nasıl sakin olayım? Şu kadının yaptığına bak.
Çınar bırak, zaten onun yapmak istediği de bu. Seni deli etmek, huzurumuzu kaçırmak. Ama sen böyle yapınca amacına ulaşmış oluyor. Bırak kazandım sansın. Boş ver.
Sakin olmak zorundasın.
Allah'ın cezası.
Hadi tamam. Gerçekten boş ver. Zaten çocuklar göreceğini gördü. Bırak kazandım sansın, keyfini çıkarsın. Her şey yoluna girecek, üzülme lütfen. Hadi gel.
Biraz daha mücver alır mısınız?
Yok, teşekkür ederim, sağ olun.
Münevver yesene. Karnındakini nasıl besleyeceksin sen hiçbir şey yemiyorsun ki kızım.
E, anneciğim doydum.
Ay Münevver.
Afiyet olsun hepinize, tekrar kusura bakmayın. Mürüvvet ablacığım yemekler çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Azra arıyor. Efendim Azra.
Teklif hazır Çınar. Az önce ikinize de mail attım.
Tamam sağ ol. Teklif hazırmış. Sen savaşa hazır mısın?
Hazırım.
Çok endişeliyim ama bu istekli, arzulu, heyecanlı hal sana çok yakışıyor. Bir kez daha aşık oldum.
Sen olmasan ben bunu başaramazdım Çınar. Ben sensiz hiçbir şeyim. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Hadi ben aşağı ineyim.
Hadi çıkalım tamam.
Ne yapacağım? Konuşacağım bu yılanla.
Şimdi gidip konuşacağım işte.
Kreşe ben de geleceğim.
Ne gerek var teyze? Yani ben anlatırım sana ne olduğunu.
Kız olur mu? O şeytanın bir yüzünü görmek lazım. Ben anlarım onun böyle ifadesinden.
İyi peki tamam. Önce bir sorayım bakayım, belki de gelmeyeceğim diyecek.
Allah şimdi rast getirsin.
Günaydın Zümrüt Hanım.
Günaydın Toprakçığım.
Biraz vaktiniz var mı acaba?
Tabii hayatım. Senin için her zaman vaktim var.
Sağ olun. Ben teklifimi bir kez daha düşündünüz mü onu merak ettim.
Düşünmeme gerek yok. Ben sana kati fikrimi o zaman da söylemiştim.
Haklısınız. Ben sizden sonra teklifi bir kez daha gözden geçirdim ve ne kadar haklı olduğunuzu gördüm.
O zaman sorun yok Toprakçığım. Merak etme. Zamanla sen de bu işleri öğreneceksin.
Zümrüt Hanım, ben size yeni bir teklif hazırladım. Eğer vakit ayırıp bugün kreşe gelirseniz size anlatmak istiyorum. Bu kez beğeneceğinize gerçekten eminim.
Peki hayatım, madem bu kadar uğraştın, holdinge geçmeden önce uğrayacağım.
Teşekkür ederim. Kreşte görüşürüz o zaman.
Olur.
Hoşça kalın.
Kız aferin sana. Ay teyze sus.
Çınar, ben hazırım, hadi gidelim.
Ee, ne dedi Toprak?
Ne diyecek oldu bu iş? İnandırdı kandırdı kadını vallahi.
Gelecek kreşe bugün.
Hadi bakalım. İnşallah her şey yolunda gider.
Gidecek tabii ki, merak etme sen. Hadi bugün çok işimiz var. Ay, gelmeyecek mi bu kadın, nedir, nerede kaldı?
Gelir gelir. Kendini ağırdan satıyor sosyete. Gelir merak etme.
Hah, gelmiş.
Dosya da tamam Toprak. İş artık sana kaldı.
Sağ ol.
Seni vazgeçirmenin bir yolu yok değil mi? Çok endişe ediyorum.
Hayır yok ama artık endişe de etme, olur mu? Teyze, o kadın gelince sen de çık, olur mu?
Ben vallahi bir yere.
Teyze ne olur hadi üzme beni.
Ya bu karnın eli gözü oynuyor. Ben olsam anlarım yani burada. İyi o zaman dikkat edin biraz.
Toprak Hanım, misafiriniz geldi.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Ben çıkıyorum haydi.
Evet, neymiş şu meşhur proje merak ettim doğrusu.
Beğeneceğinize çok eminim.
Anne ne yapıyorsun burada?
Hiçbir şey.
Zümrüt Hanım gelmiş galiba.
Ha, teşrif etti hasbam. Bana bak Münevver. Buraya çayı kahveyi sen getireceksin. Yalnız çıkarken tam böyle kapıyı biraz aralık bırak, tamam mı?
Ay anne kapıyı mı dinleyeceksin?
Sana ne? Dinleyeceğim. Ya bir sebebi var ki böyle yapıyorum. Sen, sen karışma, git çayı getir git.
Ben Çınar'ın bu projenin içinde olduğunu bilmiyordum.
Aslında haberi vardı. Önce karşı çıktı, yani uygun bulmadı. Ama sonra aile içinde olması iyi olur diye düşünüp kabul etti.
Evet. Profesyonel düşünmek lazım. Hem dediğim gibi bu kreş daha da büyüyecek.
Peki, sizi dinliyorum.
Teklifi daha farklı hale getirdik. Yani Ilgaz Holding için de karlı bir proje olması için uğraştık. Büyük düşünmeye çalıştık. O gün bana söyledikleriniz aklımdan hiç çıkmadı. Çınar bana yardım etmeseydi bunu yapamazdım. Amacımız zamanla seksen bir ilde birden şubeler açmak. Belçika'da ve Almanya'da yaşayan Türk aileler için de birer şube açmayı düşünüyoruz.
Yani yurt dışında da mı düşünüyorsunuz bu projeyi? Biraz uzak bir hedef değil mi bu?
Aslında değil. Çınar gerekli bağlantıları yaptı. Yurt dışındaki arkadaşlarıyla konuştu. Detaylar ve rakamlar elimizdeki dosyada var.
Bak şimdi. Çayları veriyorum, böyle kapıyı aralık bırakıyorum, tamam.
Açar mısın kapıyı?
Açacağım.
Teşekkürler Münevver.
Rica ederim.
Sağ olun Enver.
Afiyet olsun.
Bravo Toprak. Bu sefer dersine iyi çalışmışsın. Şimdi adam akıllı bir projeye benzemiş.
Ee, ne diyorsunuz peki?
Tam Ilgaz Holding'e yakışır bir proje olacak. Bence bir sorun yok.
Harikasınız Zümrüt Hanım. Pişman olmayacaksınız.
Toprakçığım, ben pişman olacağım bir işe girmem. İçini ferah tut. Yalnız imzalamadan önce projeyi kapsamlı bir şekilde incelemek isterim. Sonra avukatlar protokol hazırlarlar. Sonra da bakarız. Yani ne de olsa bayağı büyük bir yatırım bu.
Tabii ki haklısınız. Siz nasıl isterseniz.
Ee, onun dışında her şey iyi görünüyor. Nihai kararımı yarın bildiririm ama bence sorun olacağını sanmıyorum. Yarın şirkette imzaları atarız.
Tamam.
Tabii, benim için bir sorun yok. Hem Kerem'le Azra'yı da görmüş olurum.
Evet. Ne güzel olur değil mi?
E, sorularınız varsa şimdi de konuşabiliriz.
Tabii, neden olmasın?
Çınar, ne demiş avukatı Altan, ne dedi bir daha anlatsana.
Söyledim ya, protokol hazırlanıyor. Yarın Altan'la gideceğiz.
Çınar, başardık.
Ben değil, sen başardın.
Dur bakalım, daha belli olmaz. Ama bak, o kapıdan bir kere içeri girdik. Bundan sonra da alnımızın akıyla çıkacağız.
İnatçı meleğim benim.
Ben bir Azra'ya da haber vereyim.
O kadar mutluyum ki bir daha bu anı yaşayamayacağım diye çok korkuyordum. Şimdi gerçek oldu.
Korkma. Biz birbirimize güvendiğimiz, birbirimizi sevdiğimiz sürece kimse bize zarar veremez.
Canlarım benim. Sizi canımdan çok seviyorum ben. Toprak hadi.
Çocukları hazırlık geliyorum.
Çıkıyor musunuz evladım?
Evet baba.
Zümrüt Hanım da erkenden çıktı. Sizin için hazırlık yapacakmış.
Zümrüt'le mi konuştun?
Dün gece ortaklık işinden bahsetti.
Kesin hava dağıtmıştır sana onlara yardım ediyorum diye.
Ben her koşulda yanınızdayım oğlum. Yalnız olmadığınızı bilin.
Sağ ol baba. Hadi çıkalım.
Hoşçakalın Necip Bey.
Bol şanslar kızım, güle güle.
Sağ olun.
Evet, ne içersiniz?
Ben bir şey almayacağım, sağ olun.
Ben de bir şey almayacağım.
Avukatınız dışarıda.
Evet, Altan bekliyor.
Güzel. O halde vakit kaybetmeden imzalarımızı atabiliriz.
Kabul ediyorsunuz yani.
Ah Toprakçığım, tabii sen bu işte yenisin. <laughs> Aslında hemen hemen her şey tamamdı. Şirketler böyledir. İmza atmadan önce birazcık nazlanırlar. İşin çok komplike bir hal alacağının farkındasınız herhalde, değil mi? Yani hata yapma lüksümüz yok.
Ben her şeyle ilgileniyorum, merak etmeyin.
Ay, hayatım, sana güvenim sonsuz ama bu işler biraz tecrübe ister.
Tereddütlerini ne söylersen biz de fikrimizi beyan ederiz.
Çınar'cığım, gerilmene gerek yok. Ben işin sağlığı açısından bunları söylüyorum.
Evet, dinliyoruz.
Bütün anlaşmalarda, illerde, yurt dışında bu işle bizzat senin ilgilenmeni istiyorum.
Tamam, dert değil.
Yani toprağın bir tecrübesi yok. Yabancı dil de bilmiyor. Kusura bakma hayatım, yani yanlış anlamanı istemiyorum. İleride yurt dışı bağlantıları çoğalacağı için bunları söylüyorum.
Anlıyorum.
Yurt dışı ve yurt içindeki bütün toplantılara sen gideceksin Çınar. Benim durumum malum. Birinin de kreşle ilgilenmesi gerekiyor.
Tabii. Bunların hepsini düşündük zaten.
Güzel. Peki bunun sürekli seyahat etmek anlamına geldiğinin farkındasınız herhalde.
Evet, zor bir proje ama biz hazırlıklıyız, siz dert etmeyin.
Şahaneymiş. Aslında ben bununla ilgili başka bir formül bulmak için inanın çok uğraştım ama... yani sanki sizi ayırıyormuş gibi görünmek istemiyorum. Fakat işin doğası bu maalesef.
Öyle şey olur mu hiç? İş olsun da işimiz rast gitsin, gerisi önemli değil. Değil mi Çınar?
Tabii.
Bir şartım daha var. Ortaklık söz konusu olduğuna göre her iki tarafa da bir temsilci gerekiyor, değil mi? Ben gidemeyeceğime göre beni temsilen seninle birlikte birinin olması gerekiyor Çınar'cığım.
Tabii. Hem bana da faydalı olur. Yükümü hafifletir. Daha verimli çalışırız.
Harikasın. Buna hayır demeyeceğini biliyordum. O halde sizinle tanıştırayım. Asistanımı gönderin lütfen.
Evet. Eda benim asistanım. Atacağımız her adımda, toplantıda, sözleşmede Eda beni temsilen seninle birlikte yurt dışında olacak. Eda'cığım, e, Çınar ve Toprak Ilgaz.
Memnun oldum.
Merhaba. Memnun oldum.
Eda Hanım bize müsaade ederse toplantıya devam edebilir miyiz?
Neden?
Lütfen.
Peki. Eda'cığım sen odanda bekle. Biz konuşmamız bitince seni çağıracağız.
Tabii.
Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Ne oluyor Çınar? Niye bu kadar geriliyorsun? Bak kırılıyorum ama.
Kes!
Çınar lütfen.
Beni aptal mı sandın sen?
Çınar sakin olur musun?
Bırak Toprak.
Bak gel biz dışarıda konuşalım. Zümrüt Hanım bize beş dakika izin verir misiniz lütfen?
Tabii yani eğer bilmeden bir şey yaptıysam özür dilerim.
Neye sinirlendi ben anlamadım ama konuşacağım şimdi izninizle.
Tabii tabii hayatım.
Görüyorsun değil mi? Görüyorsun değil mi kadını? Gene dümen çevirmeye başladı hemen.
Çınar biraz sakin olur musun lütfen?
E ne sakin olması Toprak? Sen hatırlamıyorsun ya, bu kızı tutmuş şimdi de. Aklınca beni ayartacak. Biz de kavga kıyamet ayrılacağız.
Boş ver bırak ne yaparsa yapsın. Biz birbirimizi bildikten tanıdıktan sonra kim bize zarar verebilir?
Ya Toprak delirdin mi? Bile bile bu oyuna alet mi olacağız? Hadi yürü Toprak. Holdingi de yalısı da ona kalsın.
Çınar dur lütfen. Tamam. Boş verelim. Yalı da holding de onun olsun. Peki Çınar Berk'le Lale'yi de bu kadına mı bırakalım? Ya bana yaptıkları ne olacak? Çınar, bu kadın beni vurdu. Biz onun yüzünden karnımdaki bebeğimizi kaybettik. Deli diye beni hastanelere kapattırdı. Çocuklarımdan ayırdı beni. Şimdi bu yaptıklarının yanına mı bırakacağız? Yapamayız Çınar. Anlıyor musun? Bu kadar yaklaşmışken vazgeçemeyiz.
Bilmiyorum Toprak. Başından beri içim hiç rahat değil.
Anlıyorum. Ama bak, biz bir karar verdik. Zümrüt de buna ikna oldu. Bir daha bu şansı yakalayamayız lütfen. Ne olur.
Ne o çocuklar? Bir sorun mu var? Yoksa ortaklıktan vaz mı geçtiniz?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.